Bize ev rahatlığını sunan otellerde şöyle birkaç gün tatil yapmak hepimizin en arzuladığı şeylerin başındadır. İşte güzel bir otele konuk oluyoruz.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Gaziantep Şahinbey'den ve her zaman olduğu gibi sektörün en iyilerinden biri Gaziantep Kız Öğrenci Evi'nden, Antep Kız Öğrenci Evi ve işletme sahiplerimiz Sayın Feyzullah Çomak, yine işletme sahibimiz kardeşi Mehmet Çomak bulunmakta. Bakalım bu harikulade işletme, verdikleri hizmet, sektör olan katkılarıyla ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. Merhabalar efendim, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz, bizler de iyiyiz. Öncelikle bu yoğun çalışmanın içerisinden bizlere zaman ayırdınız ve değerli bilgilerinizi bizlerle paylaşıyorsunuz. Çok çok teşekkür ediyoruz. Şimdi bir Antep'te ilki yaşatan bir işletmesiniz öncelikle. Kız evi olarak bu kadar kaliteyi bir arada toplayan ve son derecede kaliteli bir hizmet veren işletmesiniz. Bunlardan dolayı sizi kutluyoruz. Tabii ki Antep'te bir özellikle sektöre baktığınızda bir açık olduğunu sizler gördünüz.
Evet.
Ondan dolayı yapılan bu işletme sadece açığı kapatmak adına değil, aynı zamanda kaliteyi, çıtayı yükseltmek adına da yapılmış başarılı bir çalışma. Tekrar tekrar sizleri kutluyoruz. Şimdi burada verilen hizmetler, sektör olan katkılarınız, tercih edilme sebepleriniz ve özellikle tercih edilme sebeplerinin yanı sıra müşteri memnuniyetinizden söz edeceğiz. Ama öncelikle ben değerli izleyicilerimize sizleri biraz daha yakından tanıtmak istiyorum. Ve abiniz olan Sayın Feyzullah Çomak'la başlamak istiyorum. Sayın Feyzullah Çomak kimdir? Sektöre girişiniz nasıl başlamıştır efendim?
Ya aslen Maraş doğumluyum. Ee, iki bin on altı yılında Türkiye'ye geldim. on beş yıl e, Almanya'da yaşadım.
Hı hı. Uzun yıllar yurt dışında yaşadınız. iki bin on altı tarihi itibariyle Türkiye'ye dönüş yaptınız ve Gaziantep'te şu an içinde bulunduğumuz işletmemizi yine kardeşiniz Mehmet Çomak'la da birlikte kurarak başladınız. Ve son derece de başarılı bir hizmet vermektesiniz.
Evet, aynen.
Efendim ben biraz izin verirseniz Mehmet Bey'e dönmek istiyorum.
Elimizden geldiği kadar.
Mehmet Çomak, siz de biraz tanıyabilir miyiz lütfen?
Ben de Maraşlıyım. İşte beraber ortak çalışıyoruz.
Abimle beraber ortak iş yapıyorum diyorsunuz ve sizlerle birlikte aslında ben ailelerinizin de burada iş yaptığını görüyorum.
<laughs> Abimle beraber. Evet.
Yani bu işletmede iki kardeş, iki kardeşin özellikle işletmecilik yaptığı ama ailelerinizin de buraya katıldığından dolayı aslında bu işletme aile kardeş diyebilirim ama komple bir aile işletmesi diyebiliriz.
Zaten burası aile şirketi.
Evet.
Aynen öyle.
Şimdi burada verilen hizmetleri biraz açacağız. Özellikle Antep Kız Öğrenci Evi bayan memurlara ve kız öğrencilerimize konaklama hizmeti vermekte.
Evet.
Toplam kaç odayla kaç kişiyi ağırlayabilme kapasitemiz var efendim?
Ya toplam e, toplam kırk sekiz odamız var. E, kırk sekiz odada toplam yüz yirmi kişi ağırlama kapasitemiz var.
yüz yirmi kişiye aynı anda hizmet verebiliyoruz. kırk sekiz odada bu hizmeti verirken galiba yaklaşık iki bin metrekarelik bir alandan söz ediyoruz.
Evet. Evet.
Evet.
Şimdi buradaki öğrencilerimiz ve misafirlerimize konaklama hizmeti verirken onlar için ayrılmış özel yerlerimiz de var. Sadece konaklamayla sınırlı değil, sabah kahvaltılarımız var, akşam yemeklerimiz var. Yine etüt odaları, dinlenme odaları, televizyon odaları, spor salonları ki birçok yurtta öğret-, özellikle öğrenci evlerinde olmayan Özelliklerden bir tanesi de onlara bir spor salonu da verebiliyoruz.
Evet. Spor salonu.
Ki bayanların özellikle bunu çok fazla arzu ettiklerini biliyorum. Buradan bununla ilgili de üstüne basa basa söylemek istiyorum. Şimdi burada verilen hizmetleri ben açmadan önce biraz gelen konukların ağırlıklı olarak nerelerden geldiğine değinmek istiyorum. Size gelen konuklar, misafirler Türkiye'nin nerelerinden gelmekte efendim?
Valla her taraftan var. Ee, her ilden var aşağı yukarı.
Yani seksen bir ilden gelen misafirlerimiz var.
Ya,
Var.
Onlara da hizmet verebiliyoruz.
yani Türkiye geneli diyebilirim, her yerden aşağı yukarı.
Türkiye'nin tamamından gelen konuklarınız var ama gördüğüm kadarıyla ağırlıklı olarak büyük kentler, Ankara, İstanbul, İzmir gibi illerden gelen misafirleriniz var.
Ankara, İstanbul, evet.
Ama genelinden de özellikle sizleri ağırladığınızı gördüğüm misafirleriniz ve sizin artık aileniz diyebileceğimiz kızlarımız var.
Evet, aynen öyle.
Şimdi burada verilen hizmetleri biraz açalım mı isterseniz?
Kızlarımız.
Size gelen misafirlerimiz sizden konaklama ile ilgili hizmetinizi alırken buranın özelliklerinden biraz bahsedelim. Onlara ne tür özelliklerle bu hizmeti sunmaktasınız? Öncelikle bir kapıdan girişimiz var bildiğim kadarıyla. Bir parmak izi girişiyle başlıyor.
Ee, bizi mesela yurtlardan ayıran, bizde girişte tur, e, parmak izi okuma artı turnikeli giriş var.
Turnike yapısı. Hı hı. Artı turnikeli girişimiz var ve parmak okuma var.
Evet.
Yani dışarıdan birinin buraya girebilmesi çok mümkün değil.
Evet, parmak okuma.
Giren öğrencimizin ya da misafirimizin hangi saat girip hangi saat çıktığıyla da ilgili dokümanların elimizde olduğu bir ortam.
Evet.
Ve korumaya baktığımız zaman oldukça yüksek sayıda yaklaşık on beş kamerayla özellikle koruma altında olduğunu, denetim altında olduğunu görüyorum.
Aynen öyle. Evet. Evet.
Yani bir on beş koruma adına kurulmuş kamera sistemiyle, düzeniyle de burası korunmakta ve denetlenmekte.
Ve artı yirmi dört saat güvenlik
Evet, yirmi dört saatte dışarıda özellikle bir güvenlikçimizin olduğu bir hizmet vermekteyiz ki bu zannediyorum ailelerin özellikle çocuklarının güven içerisinde bırakacakları bir ortam olarak bunlar çok önemli etkiler.
hizmetimiz. Evet.
Evet.
Kesinlikle.
Ama biraz evvel de söylediğimiz gibi bütün ailelerin özellikle kızlarını emanet edebilecekleri yerlerin başında gelme sebeplerinden biri siz de bir ailesiniz. Kendi aileleriniz, eşleriniz ve çocuklarınızla da bu ailenin içerisinde çocukların arasında onlara aynı zamanda ev sahipliği yaparken anne ve babalık görevleri de yapmaktasınız.
Evet.
Belki bu sizin tercih edilme sebeplerinizin başında olabilir diyeceğim. Ama biraz da isterseniz odaların kalitesinden ve durumundan söz edelim değerli izleyicilerimize. Bir oda içerisinde neler sunuyorsunuz gelen öğrencilerimize ve misafirlerimize efendim?
Ee, bizde her odanın içinde W C, duş, e,
Çalışma masası, dolap,
çalışma masası, e, televizyon, buzdolabı, e, evet, evet,
yine yattıkları yatakları, ranzaları, onlara ait bir soyunma dolapları. Yani burada kalan öğrencimizin müstakil olarak kendine ait bir yatağı, kendine ait bir dolabı, izleyebilecekleri bir televizyon
Evet.
televizyon,
ve aynı oda içerisinden hizmet alabilecekleri banyo, tuvalet, sıcak su, wireless sınırsız hizmet Özellikle internet hizmeti.
sıcak su,
Yine biraz evvel söyledik. Özellikle yukarıda inanılmaz güzel bir panoraması olan bir teras var ki orada et odası olarak kullanıyorsunuz. Yine bunların yanı sıra biraz evvel de aşağıda söylediğimiz gibi spor salonlarıyla siz aslında bu işi biraz da e, belki bölgede çıtayı yükselten bir hizmet haline getirdiniz. Umuyorum ve diliyorum bu bundan sonraki yapılabilecek bu hizmetle ilgili açılacak olan işletmelerde de siz ona örnek olur, bir öncülük yaparsınız.
İnşallah.
Şimdi Türkiye'nin birçok noktasından misafir ağırlıyoruz dedik. Bizi izleyen değerli izleyicilerimizin içerisinden böyle bir talep gelirse size nerelerden ve nasıl ulaşabiliyorlar efendim?
Ee, internet üzerinden ulaşabiliyorlar.
Evet.
İnternet adresleri, telefon, sabit telefonumuz.
Ayrıca telefon numaraları da var. İzin verirseniz ben değerli izleyicilerimize paylaşabilir miyim efendim sizlere ulaşabilecekleri web siteleri ve telefon numaralarını?
Tabii. Tabii.
Sizlere ulaşmak için özellikle öncelikle w w w nokta antep kız öğrenci evi nokta com web sitesinden, yine telefon numaraları sıfır üç yüz kırk iki alan koduyla üç yüz otuz beş kırk beş kırk, üç yüz kırk iki alan koduyla üç yüz otuz beş kırk beş kırk'tan yine G S M numarası olarak sıfır beş yüz kırk bir iki yüz yetmiş sıfır yedi kırk dört nolu telefondan da ulaşabilirsiniz. Özellikle işletme ile ilgili detay bilgilere ve görsellere ulaşabileceğiniz web sitelerinden de buradaki çalışmalarla ilgili bilgi ve görüntüleri alabilecek değerli izleyicilerimiz. Şimdi efendim bugün sektörün en iyilerinden birisiniz dedik. Ben biraz ileriye yönelik plan projelere değinmek istiyorum. Önümüzdeki yıllar neler yapmayı planlıyorsunuz?
Ya önümüzdeki yıllar yapabilirsek buradan bir tane daha
Yani biz sizinle yaptığımız özel sohbet esnasında aslında söylediğiniz şu ana kadar yaklaşık yüze yakın aileyi geri çevirmek zorunda kaldım dediniz.
yer, yer açmayı.
Çok fazla sayıda talep var ve çok fazla sayıda böyle bir açık olduğunu keşfettik dediniz siz yaptığımız özel sohbet esnasında.
Evet. Ve,
Yani siz öğrenci ailelerini buradan geri çevirirken acı da çektiğinizi gördüm. Böyle üzüldüğünüzü de gördüm.
Evet.
Hani keşke imkanımız olsa onları da çevirmesek, onları da alsak, çocuklarını da alsaydık diye.
evet. Tabii muhakkak.
Umuyorum ve diliyorum siz bu kaliteyi biraz daha da arttırarak aslında ikinci bir işletme, daha fazla insana hitap etmek, bünyenizde daha fazla insan çalıştırmak gibi projeleriniz var.
İnşallah. İnşallah.
Ama önceliğimiz kalite ve kaliteden ödün vermemek diyebilir miyiz izleyicilerimize?
Tabii.
Şimdi dedik ki bu sektörde en iyisiniz ve sizi en iyi yapan özellikleri siz sadece bir cümleyle kıyasladınız. Biz kaliteliyiz, güvenliğimiz var. Ama bunların içerisinde bana göre olmazsa olmazlardan bir tanesi de müşteri memnuniyeti. Ve şu an bizi izleyen değerli izleyicilerimizin içerisinde bir yıldır sizleri tanıyan, bu konuda sizlerden hizmet alan ve almaya da devam eden öğrencilerimiz ve velilerimiz ve memur ailelerimiz var. Onlara buradan bir teşekkür mesajı göndermek ister misiniz?
Bizi tercih eden, bize güvenen, burada kalan bütün herkese sonsuz teşekkürler.
Onlar size güvenmeye devam ettiği sürece siz onlara ev sahipliği yapmaktan mutlaka keyif duyacaksınız.
Evet. Evet, bize güvenmeye devam etsinler.
Ben öncelikle buradan bizlere ayırmış olduğunuz zaman için sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum. İzin verirseniz ben de sizleri tanımayan değerli izleyicilerimize sizler adına küçük bir davetle sizlere veda etmek istiyorum. Başarılarınız daim olsun diyoruz efendim.
Biz teşekkür.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Değerli izleyicilerimiz, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Gaziantep Şahinbey ve sektörünün en iyisi Antep Kız Evi'nden sizlere aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Şimdi söz merkez stüdyolarımızda.